Evet sevgili Karatahta Biyoloji izleyicileri, bugün sizlerle birlikte sindirim sistemi videolarımızı çekmeye başlıyoruz. Hepinize tekrar merhaba diyorum ve bana zaman ayırdığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz ister abone olun ister abone olmayın. Buradan bir beklentimizin olmadığını daha önceden de söyledik ama abone olursanız daha fazla kişiye ulaşabilmesi için bizim için de bir motivasyon olur. Gerisi çok da önemli değil sevgili arkadaşlar. Evet, hep birlikte bakalım yeni videomuzda sindirim sisteminde bizleri neler bekliyor. Evet sevgili arkadaşlar, sindirim sistemi dediğimiz zaman nelerden bahsedeceğiz? Sindirim sistemi için önce bir giriş yapmamız gerekiyor sevgili gençler. İnsan büyüme, gelişme, üreme gibi yaşamsal faaliyetler için neye ihtiyaç duyuyor? Her zaman enerjiye ihtiyaç duyuyor. Ama tabii enerji dediğimiz zaman da lütfen buradan şunu algılamayalım. Sindirim sonucunda enerji elde edilir. Hayır, sindirim sonucunda enerji elde etmiyoruz arkadaşlar. Bunu ilk baştan söylememiz gerekiyor. Peki biz enerjiyi nereden elde ediyoruz? Hücresel solunum faaliyetlerinden elde ediyoruz. Enerji için ise arkadaşlar biz hücresel solunum faaliyetlerinde besinleri kullanıyoruz. Bu besinleri de heterotrof organizmalar olduğumuz için dışarıdan hazır olarak temin ediyoruz. Bunu baştan söylememiz gerekiyor. Peki heterotrof organizmalar olduğumuza göre besinlerimizi alacağız. Ama bu besinleri nasıl alıyoruz? Besinlerimizi büyük moleküller, makromoleküller halinde alıyoruz. Bunları sindirim sistemimiz sayesinde ve yardımcı organlarımız sayesinde işleyerek daha basit moleküllere, hücre zarından geçirebilecek büyüklükteki moleküllere dönüştürüyoruz. Biz bu sürecimizi genel olarak 4 aşamada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlardan birincisi besinlerin alınması. Besinleri aldıktan sonra bunları biz sindireceğiz. Sindirim gerçekleştikten sonra maalesef henüz daha her şey hazır değil. Bunları emip kana karıştıracağız. Kan veya lenf dolaşımımız yardımıyla dolaşım sistemimizi alacağız. Dolaşım sistemimizi aldıktan sonra bunu hücrelerimize götüreceğiz. Burası başka bir konu. Tabii emilimden sonra da atıklarımız kalacak elimizde. Bu atıklarımızı da vücudumuzdan uzaklaştıracağız anüs yardımıyla. Sindirim işte biz bu 4 başlık altında ne yapabiliriz arkadaşlar? İnceleyebiliriz. Alınan besinlerin sindirimde biz hücre zarından geçebilecek büyüklükteki moleküller haline getirmeye çalışacağımızı söyledik. Yani aslında monomerler haline dönüştürmeye çalışacağız. Ve besinlerimizi biz hücre zarından geçirmek için hidroliz dediğimiz bir olaya başvuracağız aslında bakacak olursak arkadaşlar. Hidroliz dediğimiz bu olay kimyasal sindirim olarak da ne yapabilecek? Adlandırılabilecek. Ve bu olay sırasında arkadaşlar bizim enzimlerimiz görev yapacak. Mutlaka su kullanılacak çünkü hidrolizin tanımı gereği bizim bunu yapmamız gerekiyor.
Ve bu sayede de ne yapmış olacağız arkadaşlar? Besinlerimizi zardan geçebilecek büyüklüğe eriştirmiş, ulaştırmış olacağız. Ama tabii ki sadece biz burada kimyasal sindirimden de bahsetmeyeceğiz. İşin içine enzimler girdiğinde enzimlerin çalışmasını kolaylaştırmak için çeşitli yöntemlerden bahsedebiliriz. İşte burada fiziksel sindirim mutlaka konuşulması gereken bir başlık. Fiziksel veya bir başka deyişle mekanik sindirimden bahsetmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz biz burada? Aslında besinlerin yüzeylerinin artırılmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Besinlerin yüzeylerini artırarak enzimlerin çalışabileceği yüzeyi ne yapmış olacağız arkadaşlar? Genişletmiş olacağız. Mekanik sindirim dediğimiz bu olay sonucunda unutmamamız gereken önemli bir şey var arkadaşlar. Mekanik sindirim sonucunda kesinlikle ne açığa çıkmayacak? Monomer açığa çıkmayacak. Yani sen işte mekanik sindirimi ne kadar gerçekleştirirsen gerçekleştir. Örneğin bizim vücudumuzda arkadaşlar çiğneme bir mekanik sindirimdir. Sen ne kadar mekanik sindirim gerçekleştirirsen gerçekleştir. Ne kadar bir besini çiğnersen çiğne, kesinlikle zardan geçebilecek büyüklükteki bir molekülü elde etme şansın yok. Hocam peki o zaman neye biz bunu yapıyoruz? Dedik ya enzimlerimizin çalışma hızını artırmak için biz bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ne yapacağız? Enzimlerimizin daha rahat çalışabilmesi için mekanik sindirim faaliyetlerini yerine getirmiş olacağız sevgili gençler. Peki devam edecek olursak işte nasıl yapıyoruz bunu? Bakın hemen şurada biraz inceleyelim. Bizler ne demiştik? Besinlerimizi büyük moleküller halinde aldık. Mekanik sindirim ile biz bunu daha küçük parçacıklara ayrıştırdık. Yüzeyi artırdık. Burada su yardımıyla, ki suyu kullanarak yardımıyla demek doğru olmaz. Enzimlerin görev aldığı kimyasal sindirim tepkimelerinde veya biz buna ne diyeceğiz? Hidroliz tepkimeleri adını vereceğiz. Monomerler açığa çıkacak ve bu monomerler daha sonra hücre zarından geçecek. İşte bizim besinlerimiz sindirim kanalımızdan dolaşım sistemimize alınacak ve böylece ne yapacağız arkadaşlar? Bunları vücudumuzda gerekli olan yerlere ulaştıracağız. Sindirim sistemimize baktığımız zaman sevgili gençler, bizim sindirim sistemimizi iki ana kısımda inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi sindirim kanalı olacak. Sindirim kanalı ağız ile başlayan, anüs ile sonlanan, vücudumuzun içinden geçen bir tünel. Hemen burada şöyle bir uyarıda bulunmak gerekiyor arkadaşlar. Şu bizim için çok kıymetli. Besinlerimizin arkadaşlar sindirim kanalı dediğimiz bu yerde sindirirken bunun her ne kadar vücudumuzun içinde olduğunu söylesek de şunu unutmamamız gerekiyor. Burası bizim vücudumuzun içi olmuş olsa da hücre dışı bir alandır. Yani bizler kimyasal sindirim faaliyetlerimizi, besinlerimizi aldığımız zaman gerçekleştirdiğimiz kimyasal sindirim faaliyetlerini ne yapacağız sevgili arkadaşım? Hücre dışında gerçekleştireceğiz. Vücudumuzun içinde gerçekleşiyor olması hücre içi sindirim yaptığımız anlamına gelmeyecek. Bu konuda lütfen dikkatli olalım. Bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı?
Peki devam edecek olursak, şimdi o zaman bir de sindirim kanalımızı oluşturan diğer yapılara bakalım. Neler var burada bizim karşımıza çıkacak? Ağız, yutak, yemek borusu, mide, bağırsak, kalın bağırsak, rektum ve anüsten oluşan kısım bizim sindirim kanalımızı oluşturacak. Bir de ne demiştik? Yardımcı organlarımız var. Bu yardımcı organlara baktığımızda tükrük bezleri, karaciğer, pankreas ve safra kesesinin olduğunu göreceğiz. Bunlar bizim sindirim sistemimizi oluşturan elemanlarımızdır. Tekrar söylüyoruz. Sindirim kanalımız ve yardımcı organlarımız olmak üzere sindirim sistemimiz iki ana başlık altında incelenecek sevgili arkadaşlar. Hemen burada şekil olarak da bunu gözlemleyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar neyi göreceğiz burada? Hemen şura ekranımızı net bir şekilde görünsün istiyorum. Evet, burada bir problemimiz var. Evet, bir sonraki videoda bu problemi de çözmüş oluruz arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, ihtiyacı olan kişiler varsa kanalı paylaşmayı lütfen unutmuyoruz. İyi akşamlar veya her ne zaman dinliyorsanız iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.